Evet, yemeğimizi yedik. Çayımızı da içtik. Gene devam ediyoruz. Gelin kızım topluyor.
Gideyim bari, ben de geleyim.
Evet, bunlar markete gidiyorlar. Sevilcan da geldi. Tavuğumuzu mavuğumuzu biz yedik. <laughs> Ama bu edit yapıyordu telefon. Tabii ki o yüzden tavuğu ben çekemedim. Yediğimiz anı Sevilcan çekti.
Esra teyze ellerine kollarına sağlık.
Ha, benim yavrum da gidiyor.
Her şey için teşekkürler. Tekrardan herkese çok teşekkürler. Çok selamlar.
Evet.
Görüşürüz kuzum, kendine iyi bak.
Canlarım, benden de hepinize sevgiler, saygılar, günaydınlar. Bunu yarın sabah şey yapacağım çünkü dün akşamın devamı olmuş oluyor. Yarın sabah atacağım bunu. Evet, yedik, içtik. Sen pek bir şey yemedin.
Yedi mi?
Ha, yedin miydi?
Çay içtim, kahvaltılık falan yedik ya.
<laughs> Tavukla pilavdan yiyemeden.
Tavuğa yerim kalmadı ama.
Doydun he.
Doydum.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi ablaları, abileri? Uçuyor, uçuyor sevinçten. İnsan atanınca gerçekten uçuyor sevinçten. Tebrik ediyoruz seni.
Çok teşekkürler.
Hep tebrikler. Şimdi birazdan tebrikler gelir.
Allah razı olsun.
Videoyu yeni açtım.
Gelir. Ben de okurum.
Birazdan. Sen de okursun.
Şimdiden yazanlara çok teşekkür ederim.
He.
Allah razı olsun.
Evet.
Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.
Canım benim. Tamam.
Bir hava alırız, açılırsın.
Bunlar da banyo şeyi aldı. Kız bu niye puslu gösteriyor? Ha, ışık geliyor önüne. Banyo parlatıcısı <laughs> alacaklar bunlar. Eldiven alacaklar. Tuz ruhu almışlar. Bunlar da markete gidiyor.
Anne, biz nereye gidiyoruz?
Biz gidiyoruz yengenle.
Market.
Ertuğrul abim sen de gelsene.
Anne çöpleri de alalım mı?
He?
Ben eve gidiyorum ama şimdi.
Çöpleri de alalım.
Tamam.
Aa, bu marketin oraya atın.
Anne ben de geleceğim.
O tarafa geçeceğiz zaten.
He.
Anne ben de marketten bir şey alacağım.
He.
Sen marketten bir şey alamazsın. Para almadım yanıma.
Hayır alacağım.
Sevilcan.
Hepimiz sığmayız. Ben gideyim, aşağıda görüşürüz.
Ağzım açık çektim böyle.
Ertuğrul abi beni de bekle. Ben de geleceğim.
Hadi yavrum güle güle Ertuğrul oğlum.
Görüşürüz Esra teyze.
Tamam yavrum, unutma bizi. Sevgiler.
Ben buradan yürüyeceğim. Saçları.
Saçlarını kestirmiş. Hazır öyle yapma. Çok harika olmuş. Çok tatlı olmuşsun.
Asel de çok sevdi.
O da çok sevdi değil mi? Arkadaşı çok sevmiş.
Öğretmenim de dedi ki kız bu saçlar ne kız çok yakışmış.
Öyle mi dedi öğretmenim? Ay, <laughs> gerçekten çok güzel olmuş.
Annem de sevdi artık.
Ben de çok hoşuma gitti bu saçlar. <laughs> Çay içeceğiz birazdan. Niye böyle oldu şimdi?
Salı gibi geliyor galiba.
Oğlum devlet hastanesi implant yapıyor mu? Aa, onu bir sorayım.
Yapayım, ben yapayım diye biliyorum anne, implant diye.
İmplant yapmıyor devlet.
Yapıyor yapıyor. Yapıyor yapıyor, para alıyor, parayla birlikte yapıyor vallahi.
Vallahi. O zaman ben
Önceden yapmıyor diye biliyordum da.
yapıyor muymuş?
He, yapmaya başlamış öyle.
Aa, ben başvurayım. Tabii bunların aklına akşam akşam kek vurursa. İşte kekin tarifini kendi Sevilcan sen kendi kanalında ver.
Hı hı.
Ben arada size bir bakarım. Gelin hanımla birlikte, Yasemin'le birlikte çekim yapacaklar hem kanalına kek tarifi. Limonlu değil mi? Ben limonlu seviyorum.
Limonlu.
Tamam. İkisi bir sürekli <laughs> Sevilcan'ın şeyine resim çekiliyorlar.
Oo, ne güzel oldu.
Ama ışığı kapattım.
Bak.
Yoksa şey oluyor yüzüme. Sırlar dünyası gibi.
Şu mu? Şu mu?
Bu.
Bu değil mi?
Ne diyorsun?
Telefonum nereye gitti?
Hı, oldu bile. Oldu da bitti maşallah.
Nazar değmesin.
Aferin bu kadar.
Hemen mi çevireceğim?
Aha oldu.
Ben kesiyorum.
Kes kesiyoruz.
Öyle değil.
Kes.
Kaçıncı şey? <laughs>
3 mü oldu 4 mü anne?
Kek oldu artık. Kekin yanında olacak bu. Çok yaşa. Evet, bu kekin tarifi Sevilcan'ın kanalında. Sevilcan ile Tanem'in kanalı. Bir de patatesli bir şey yaptı. Bu da hoşuma gider bak benim.
Airfryer bak televizyonlarda da var artık, dizilerde.
Ne?
Geç bile kaldı.
Hiç sorma ya. Çok istiyorum ya.
Herkesin evine girdi çünkü. Alacaksan kesinlikle Xiaomi.
Xiaomi değil mi?
Evet. Üyü de çıkıyor.
Hmm.
Bizim gelin ne yapıyor bakın.
Günaydın anneciğim.
Bizim Yasemin gelin ne yapıyor bakın. Günaydın. Gözleme yapıyor.
Aa, ben de bu kaşardan yemek istiyorum.
Tabii ki.
Gözleme yapıyor şu an.
Ama bitirdin eş. Tamam mı?
Yağmur mu yağmış? Anam dışarının haline bak. Hiç içeriden hiç haberimiz yok bizim dışarıdan. Yani içerideyiz ya, dışarıdan hiç haberimiz yok.
Anneanne şu sivrisinek.
Kız yağmur yağmış, yağmur. Neredesiniz?
Bak şu.
Bu bir yazlıklarda olur ya değil, sivrisinekler ya değil.
Evet, yazlıklarda oluyor.
Ama nerede ben bilmeyeyim ki. He, çay suyunu koymuştum ben de. Gitti Yasemin yufka almaya gitti. Geldi <laughs> bana da rendele dedi. Ben tam çayı koydum, içeri gittim. Saçım başımı kapatayım derken o gelmiş hemen rendelemiş, hemen yaptı. Pratik anında.
Çaya ikimiz de birbirimize güveniyormuşuz, sofraya oturuyormuşuz, çay yok. İki gelin işi.
<laughs> Üstünde çay yoktu, evet.
<laughs>
Çayını atmıştın ama değil mi?
Bir şey diyeceğim, bunlar benim mi?
Çayını koydum.
Tamam. Ben de yoksa suyunu koymamışsın.
Ha sen suyunu koymadın üstüne. He kaynıydı daha henüz. Kızım havını kıs az kız. Bak o da yapıyor kendi kendine.
O çiğ yiyor yufkayı.
Çiğ yiyor.
Ay, ben hiç
Çiğ yiyor. Ben de çiğ yemem.
ilk defa gördüm bir de.
<coughs> Üstelik de bak içine şeyi sarıp da çiğ yiyor bak o kaşarı.
Kaşar.
Ama çok güzel. Böyle.
Gelinimiz çok becerikli. Allah nazardan saklasın.
Teşekkür ederim anneciğim.
Maşallah maşallah.
Anneanne sen de böyle sen çok beğenmişsin.
Gelin kaynana toprağından olurmuş derler ya, o yüzden.
Evet evet. Gelin kaynana gerçekten gelin kaynana toprağı derdi. Evet doğru bizimkiler. Gelin kaynana toprağıdır derdi.
Ama bana da bırak.
Toprağından olurmuş.
Bir daha rendeleyeceğim, gel.
Bana da bırak.
Al. Şimdi dayımı göndereceğiz ya, hemen acele etmemiz gerekiyor.
He, Sercan'ın dışarıda işi vardı o yüzden acele ediyoruz. Saatte 10'a geliyor.
Çok çay geliyor.
Sercan hemen yesin gözlemesini ve gidecek. Bak gel.
Mia yer mi bunu?
Bak. Gelin görümce. Oynar gelin görümce. Oh. Bunlar varken benim sırtım daha yere gelir mi? Gelmez. Bak.
Ah, teşekkür ederim.
Maşallah.
Ben de sana kaşar verdim.
Sübhanallah.
Bari başkası yoksa da yemem.
Birbirinin ağızlarına neler veriyorlar bak. Kaşar veriyorlar hem de. Birbirinin ağızlarına.
Ben kek verdim ona.
He, sen kek mi verdin he?
Benim elimin altında kaşar olduğu için ben kaşar verdim.
He. <laughs> Ay. Oh oh oh. Fırında çalıştığı ne kadar belli bak.
Ama ben üretim bölümünde değildim ki anne.
Hayır güzel bu şeyler hani sen pasta yerinde de çalışmışsındır.
İsmini söylüyor.
He.
Kesimin çok güzel.
Aa.
Kesiminden bahsediyorum.
Götürüyorum.
<laughs> Evet, şimdi bizimkilere başlanıyor canlarım. Şimdi bizimkilere başlanıyor. Çünkü Sercan'ı önceden biz yol edelim. Biz yavaş yavaş ama <laughs> şimdi ondan kestirecek.
İşte
He, patatesi ondan yaptıracak. Geçen yapmıştım ya. Evet. Bu arada hepinizin ne pazarı?
Heyecan yapma anne.
Sabahı. Kız dilim hep döner benim. Hep dönüyor böyle. Hepinizin sabahı hayırlı mutlu olsun. Şu anda saat erken daha.
size selam gönderiyor.
Size selam getirmişek. Getirmişik.
Herkese selam gönderiyorum.
Şimdi herkese selam gönderiyoruz. Gelin görümce kaynana hep birlikte karıştık, mutfaktayız. Mutfak hepimizi alıyor. Allah'ımıza şükürler olsun. Büyük bir mutfak.
<coughs> Akşamki vlogla, akşamki videoyla bu sabahı birbirine ekleyip birazdan kahvaltı hazırlansın. Birazdan size editleyip göndereceğim.
Anne elini yaktın.
Sanırım gene bu video saat 1'e doğru gelecek size. 1'e ya da 2'ye doğru gelir.
Niye tekrar yapıyorsun?
Bu da bizim için hayatım, olayın içinde.
Bize yapıyor. Bu da bizim için.
Bu da benim için.
Bu da <laughs> çiğ yiyor, bu çiğ yiyor.
Ha. Bakın.
Evet, bizim Sercan işi var, dışarıda gidiyor. Oy yavrum. Ne kadar da yakıştılar birbirlerine. Yavrum.
Ben bir gideyim geliyorum.
Tamam.
Ha ben.
Tamam yavrum. Evet. Kahvaltımız hazır. Bizim de. Evet, tanem de şu kesmeyle şeyi istedi. Burada da domatesli. Haydin kahvaltıya.